Merhaba arkadaşlar. Bugün idare hukukunun son konusu olan devlet memurlarından bahsedeceğiz. Kamu personelinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, malum memur olmak için zaten KPSS'ye hazırlanıyoruz. Peki memur olma şartlarını taşıyor muyuz? Bir bakalım. Memur olmak için hangi şartlara sahip olmak gerekiyor? Birincisi TC vatandaşı olmak gerekiyor. Memurluk siyasi bir haktır arkadaşlar. Mutlaka vatandaşlık gerekiyor. Vatandaş olmayanlar devlet memuru olamazlar ama çifte vatandaşlık engel midir hocam? Hayır, engel değildir. Atıyorum TC vatandaşlığımızın yanında Alman vatandaşıyız. Engel değil. TC vatandaşlığın var mı yok mu ona bakarız. İkincisi 18 yaş. 18 yaş, bu yaş mevzusu biliyorsunuz hukukta doldurmuş olma şartından biz bahsetmiştik. 18 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Fakat kazai rüşt kararı diye bir şeyden bahsetmiştik. Kazai rüşt kararı alarak da 18 yaşını doldurmadan istisnai olarak memur olabilirsiniz. Mesela Sağlık Meslek Lisesi mezunları daha önceki yıllarda erken yaşta mezun olup kazai rüşt kararıyla memur olduklarından bahsetmiştik. 18 yaş kuralımız bu ama istisnai kazai rüşt kararıyla olabilir. En az ortaokul mezunu olmak gerekiyor memur olmak için. Fakat buradaki durum şu. Ortaokul mezunları arasından eğer yeterli sayıda müracaat olmazsa istisna ilkokul mezunları arasından da olabilir. Askerlikle ilişiği olmamak gerekiyor. Yani asker kaçağı durumunda olmamak. Ya yapmış olacaksınız ya da tecilli olacaksınız ya da muaf olacaksınız. Kamu haklarından yoksun bulunmamak. Bu bir mahkeme kararıdır arkadaşlar. Kanunda belirtilen suçlardan hüküm giymemiş olmak. Nedir onlar? Kanunda belirtilen suçlar nedir? Yüz kızartıcı suçlardan hiç hüküm giymeyeceksin. Taksirli suçlar hariç normal suçlardan bir yıldan fazla hüküm giymemiş olacaksın. Milletvekili seçilme şartlarında bahsetmiştik ya. Onu iki maddeyi bu bir maddede toparlamış olduk. Sağlıklı olmak bir de, yani sağlık engeli bulunmamak. Bu şöyle anlaşılmasın, işte engelli bireyler memur olamaz mı? Olurlar. Burada kastedilen şey memuriyetin gerektirdiği sağlık şartlarına sahip olmak. İşte emniyet hizmetleri sınıfı için farklıdır, sağlık hizmetleri sınıfı için farklıdır, idari hizmetleri için sağlık şartları farklıdır. Bunları bilmek gerekiyor. Memur olma şartları neymiş? TC vatandaşı olacakmışız, 18 yaşını doldurmuş olacakmışız. En az ortaokul, askerlikle işi olmamak, kamu haklarından yoksun bulunmamak. Bir de arkadaşlar sicilimiz temiz olacakmış ve sağlık engeli belirtilen memuriyetle ilgili bulunmamak, yani sağlıklı olmak gerekiyormuş. Evet.
Memurluk mesleğinde bir takım sınıflar var arkadaşlar. Memuriyete girdiğiniz zaman belli sınıflar içerisinde istihdam edilir, çalışırsınız. Onlar nelermiş? Genel idare hizmetleri, teknik hizmetler, sağlık hizmetleri, mülki idare hizmetleri, eğitim hizmetleri, din hizmetleri, emniyet hizmetleri ve milli istihbarat hizmeti. Baktığımız zaman genel olarak 8 tane meslek sınıfından bahsediyoruz arkadaşlar. Yapacağınız, siz de memur olduğunuz zaman mutlaka bu sınıflardan bir tanesinde hizmet ediyor olacaksınız. Memurluk mesleğine dair temel ilkeler. Sınıflandırma ilkesi, yani yapacağınız işe veyahut da sizin mezuniyetinize göre bir arkadaşlar burada tasnif yapılır. Kariyer ilkesi, bulunmuş olduğunuz, girmiş olduğunuz memuriyet sınıfı içerisinde zamanla hem tecrübenize, biz buna kıdem diyoruz, hem de kabiliyetinize göre yavaş yavaş üst basamaklara doğru hiyerarşik olarak arkadaşlar kariyer yapma imkanınız var. Bundan bahsediyoruz. Üçüncüsü de liyakat imkanı. Arkadaşlar daha çok memurluğa girişle alakalı bir durumdur. Kişinin eğitim oranı, diploması, efendim kabiliyeti noktasında arkadaşlar istihdam edilirler ve zaman içerisinde bu liyakat mevzusuna göre de önemli pozisyonlara gelinir. Yani bilgisi ve yeteneği doğrultusunda arkadaşlar istihdam edilmesiyle alakalı bir durumdur. Devlet memuru dediğimiz bir kategori içerisinde arkadaşlar, yani kamu personeli dediğimiz kategori içerisinde bir normal memurlar var. Bir de sözleşmeli memurlar var. Bir de devletin kamu işçileri var. Bu kamu işçilerini biz kenara bırakıyoruz. Kamu işçileri özel hukuk hükümlerine tabi çalışırlar. Yani özel sektörde çalışanlarla bunların hukuki durumu arkadaşlar aynıdır. Bir uyuşmazlık olduğu zaman özel hukuk hükümlerine göre çözülür. Memur ve sözleşmeli personel kamu hukukuna tabidir ve 657 sayılı devlet memurları kanuna göre çalışırlar. Sözleşmeli personel nedir? O görevin getirmiş olduğu özelliklere göre veyahut da devletin istihdam politikasına göre arkadaşlar bir devlet memurluğu sınıfıdır. Bu da kategorisidir. Ama her ikisi de 650'ye tabidir. Her ikisi de arkadaşlar kamu personelidir. Bunu da bilmiş olalım. Memurlara ilişkin bir takım cezalar var. Biz buna disiplin cezası diyoruz. Biliyorsunuz işte cezaları biz işte hapis cezası, para cezası, adli para cezası ve disiplin cezası olarak temel manada üçe ayırmıştık ya. Demiştik ki belirli bir statü içerisinde olanlara disiplin cezası verilir demiştik. Hatta işte örnek olarak da memurlar demiştik. Memurlar da arkadaşlar eğer görevleriyle alakalı Ve herhangi bir şekilde suç işlerlerse disiplin cezası ile karşılaşırlar. En küçüğünden en yükseğine doğru disiplin cezaları da uyarma, kınama, aylıktan kesme yani maaştan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması, en sonunda memuriyetten çıkartma şeklinde olur. Bu uyarma ve kınama arkadaşlar daha düşük bir disiplin cezasıdır. O yüzden oradaki başınızdaki disiplin amiri bu disiplin cezasını vermeye yetkilidir. Aylıktan kesme cezası ise aylığın 30'da biri veyahut da 8'de biri oranında arkadaşlar kesilebilir. Bunu disiplin amiri tek başına veremez. Disiplin kurulu kararı gerekir. Disiplin kurulu kararına dayanarak disiplin amiri arkadaşlar verir. Kademe ilerlemesinin durdurulması ve memurluktan çıkartmada gene üst düzey Yüksek Disiplin Kurulu kararı gerekiyor arkadaşlar. O zaman disiplin cezaları ile alakalı şunu bileceğiz. Memurlara verilecek olan disiplin cezaları hangileridir? Uyarma, kınama, maaştan kesme ya da aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ya da memurluktan çıkartma. Bakınız, derece ilerlemesi diye bir şey var. Bununla karıştırmayalım. Derece ilerlemesinin durdurulması falan gibi böyle bir disiplin cezası yok. Bunları bilmemiz gerekiyor. Geçmişte de soruldu. Bu soru biraz sonra da göstereceğim. Çıkmış sorudur. Evet, memurların tabi olduğu bir takım ödevler var arkadaşlar. Memur olduğunuz zaman uymanız gereken bir takım kurallar var ve yapmamanız gereken, yasaklı olduğunuz bir takım davranışlar var. Bunlar müsbet ve menfi ödevler diye biz adlandırıyoruz. Memurların uyması gereken kurallar şunlardır. Anayasa ve kanunlara sadakat gösterecek. Anayasa ve kanunlar ışığında görev yapacak. Davranışlarına özen gösterecek. Çünkü memurluğun da kendine göre bir ciddiyeti vardır ve memurluk mesleğini bu özen çerçevesinde götürecek. Amirlerine itaat edecek. Bu önemli. Bunun üzerinde birazcık durabiliriz arkadaşlar. Kanunsuz emir diye bir şey var. Memuriyet mesleğinde emir komuta vardır. Yani bir hiyerarşi vardır arkadaşlar. Üst makamlar, ast makamları emir komuta eder. Yani yukarıdaki makamlar alttaki makamları emir komuta eder. Biz bunlara hiyerarşi diyoruz. O yüzden amirlere itaat esası vardır. Fakat kanuna <clears throat> ve hukuka aykırı bir emir varsa arkadaşlar bu kişi bu emire itaat etmek zorunda değildir. Bunu amirinden yazılı olarak istemelidir.
Amiri yazılı olarak iletirse kanunlara ve hukuka aykırı ise eğer arkadaşlar gene bunu yerine getirmez. Yani bu konuyla alakalı şu madde var ya, anayasa ve kanunlara sadakat, bu ikisi çeliştiği zaman hangisini tercih edeceğiz? Anayasa ve kanunu tercih edeceğiz. Anayasa ve kanuna aykırı bir emir bile gelmiş olsa itaat etmeyeceğiz. Resmi bilgi, belge, araç, gereçlerle alakalı durum. Eğer evet, yani memurlar haliyle bir takım araçları kullanırlar, devlete ait olan bir takım araçları kullanırlar, bir takım belgeleri, bilgileri kullanırlar arkadaşlar. Bunları işi bittiği zaman iade etmek gerekiyor ve bunlara özen göstermek gerekiyor. Mal bildiriminde bulunmak, devlet memurlarının kendileri ve eşleri arkadaşlar ve çocuklarıyla alakalı 5 yılda bir mal bildiriminde bulunmak zaruriyeti vardır. Hizmeti şahsen ve kesintisiz sürdürmeleri gerekiyor. Bir de kıyafet mecburiyeti vardır. O görevin gerektirdiği ölçüde kıyafet riayeti. Bazı görevler vardır ki mesela emniyet hizmetleri gibi belirlenmiş kıyafetler vardır ve bu kıyafet zorunludur. Peki memurların kesinlikle uyması gereken kurallar, yani memurlara yasak olan şeyler nelerdir arkadaşlar? Yasak olan ödevler. Başka görev alma yasağı nedir bu? Siz memurluktan başka bir iş yapamazsınız. Nedir o? Devletin avukatısınız mesela. Aynı zamanda da özel büro açıp bunu arkadaşlar çalıştıramazsınız. Veyahut da işte devletin memurusunuz. Aynı zamanda özel bir şirkette de çalışamazsınız. Dolayısıyla devlet memurları başka bir görev alamazlar. Ticaret yasağı vardır. Memurların işi gücü devlet memurluğu ile alakalı çalışma yapmaktır. Dolayısıyla kendi namına ve hesabına arkadaşlar bir ticaret yapamazlar, yasak. Taraflı ve siyasi faaliyetlerde bulunamazlar. Toplu eylemlerde bulunamazlar. Yani işi yavaşlatmaya yönelik veyahut da tamamen işi durdurmaya yönelik herhangi bir eylem yapamazlar. Yasaktır. Grev yasağı vardır. Ama sendika yasağı yoktur. Mesela bunu biz bazen karıştırıyoruz işte. Memurların sendikalara girme hakkı var mı? Var. Sendikayla şeyi karıştırmayalım, grevi karıştırmayalım. Sendikal hakları var ama grev yapamazlar. Yani işi durduramazlar. Hediye alma, bu rüşvet parantez içerisinde kibarca hediye alma diye söylemişler. Yasak. Gizli belgeleri açıklama yasak. Ayrıldığı kuruma karşı görev alma yasağı. Şöyle ki Daha önce yapmış olduğunuz kurumda edinmiş olduğunuz tecrübeler ve sırları aynı benzer özel sektörde arkadaşlar kullanamazsınız. Dolayısıyla özel sektörde kamuya rakip halde oradaki bilgilerinizi, tecrübelerinizi kullanamazsınız. Bunu da engelliyor. Basına demeç yasağı, bu da arkadaşlar devlet memurlarının uyması gereken kurallardandır. Devlet memurlarının uyması gereken ve devlet memurları için yasak olan kurallar. Evet. Memurlara bir takım haklar verilmiş. Memurların elbette arkadaşlar izin hakları var. İşte yıllık izin hakları var. Analık izni, efendim evlenme izni, efendim cenaze izni vesaire vesaire bir sürü izin hakları var. Şikayet hakları var arkadaşlar. Kendilerine verilmiş olan disiplin cezaları da dahil olmak üzere amirlerin veyahut da işte işle alakalı, memuriyetle alakalı konularda şikayet etme hakları, şikayet etme yani yargıya başvurma hakları var. Buradaki şikayet yargısal olarak hak aramayla alakalı bir durumdur. Maaş var, sendikal hakları var, sendikaya üye olabilirler. Güvenlik, güvenceli bir memurluktur arkadaşlar. Yani kamuda çalışmak güvenceli olduğu için daha çok da tercih ediliyor. Yani özel sektörde hani diyoruz ya güvencemiz yok falan diye, patronun iki dudağı arasındayız, her an için işten çıkartılabiliriz deriz ya. İşte memuriyet daha güvencelidir deriz ya, bunu kastediyoruz. Çıkartmayla alakalı, görevine son vermeyle alakalı önemli oranda güvenceleri söz konusudur. Emeklilik hakları var, toplu sözleşme hakları var. Sendikal haklara bağlı olarak toplu sözleşme hakları var. Yolluk, işte tayin durumunda falan bir takım ödenekler ve çekilme, emekli olma, görevden çekilme hakları var. İlerleme, yükselme hakları var. Biz buna arkadaşlar kademe ilerlemesi ve derece ilerlemesi diyoruz. Yatay ve dikey olmak üzere bunu ifade ediyoruz. İşte kademe ilerlemesi, kıdem dediğimiz yani görev yapmış olduğunuz yıllarla ilişkili olarak tecrübe, buna biz yatay ilerleme diyoruz. Bir de derece ilerlemesi var arkadaşlar. İşte o kademe ilerlemesi bir noktadan sonra sizi maaşınıza ve pozisyonunuza derece olarak yansır. Aynı zamanda bu diplomalarınızla da alakalıdır, eğitim durumunuzla da alakalıdır arkadaşlar. İsnat ve iftiralara karşı korunma. Bu da önemli bir güvencedir memurlar için. Memurlar malum kamu işi yapıyorlar, vatandaşlarla sık sık karşı karşıya geliyorlar. Eğer memurla alakalı bir şikayet söz konusu olduğunda ve bu asılsızsa Memuru korumaya yönelik bu asılsız şikayet eden kimseler kamu davası yoluyla arkadaşlar yargılanırlar. Yani bir yargısal takipte söz konusudur. Memurları koruma açısından isnat ve iftiralara karşı her önüne gelen iftira atmasın diye bir koruma söz konusudur. Kovuşturma ve yargılamaya ilişkin özel hükümler. Evet, devlet memurlarına eğer bir yargı yolu olacaksa, bir dava açılacaksa bu konuyla alakalı amirlerin ve gerekli makamların izni gerekir. Bu konuyla alakalı bir takım güvenceler var. Evet, memurlara verilen haklar da bu şekilde. Bir de istisnai devlet memurları var demiştik. Valileri işlerken geçen haftalarda dedik ki arkadaşlar, valiler normal memur değildir. Bunlar istisnai memurlardır. Onların bir takım önemli hakları vardır. İleride anlatacağız dedik, işte geldi. Normal memurların dışında bir de istisnai devlet memurları var arkadaşlar. Bunlar özel statülere göre çalışırlar. Şöyle ki kariyer memuru diyoruz biz bunların farkına. Sizler memur olacaksınız mesela, kariyer memuru olacaksınız. Yani belirli diplomalar, belirli sınavlar, efendim, belirli kariyer, liyakat ölçülerine göre zamanla ilerleyeceksiniz. Fakat istisnai devlet memurları böyle değildir. Atamayla gelirler ve özel şartlara tabi olarak çalışırlar. Bunlar kimlerdir? Cumhurbaşkanlığı memurları, Türkiye Büyük Millet Meclisi memurları, TOKİ Başkanı, büyükelçiler, valiler, MİT memurları, bakan yardımcıları, bakanlık müşavirleri, MGK Genel Sekreteri, Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri gibi arkadaşlar. Bunlar istisnai devlet memurlarıdır. Bu konuyla alakalı geçmiş yıllarda soru çıkmıştı. Birazdan bakacağız. Şimdi evet, memur olduk. Bilgisayarda atandığınız yazısı çıktı arkadaşlar. Peki kazandığınız yere, yani kazandığınız yazısı çıktıktan sonra pişmanlık yaşadınız. Dediniz ki eyvah, ben buraya gitmek istemiyorum, vazgeçtim. Hocam gitmesem olur mu? Ne olur gitmesem? Kazandın ama gitmezsen ne olur? Arkadaşlar devlet memurlarında en az bir yıl, en çok da 2 yıllık bir adaylık süreci var. Bu adaylık süreci içerisinde görevden ayrılırsa memur, yani ilişiği burada kesilirse 3 yıl memur olamaz. Ama kazandı, hiç başlamadı, o zaman da 1 yıl memur olamaz. Kazandın gitmedin, 1 yıl yasaklı duruma düşersin, 1 yıl memur olamazsın. Kazandın, göreve başladın, adaylık süreci içerisinde bıraktın. O zaman 3 yıl memur olamazsın arkadaşım. Evet, peki hocam göreve başlama nasıl olacak? Eğer ikametgahında bir yere atandıysan Tebligattan sonraki gün, yani tebligattan bir gün sonra göreve başlamak zorundasın. İkametgahının dışında eğer bir yere atandıysan tebligattan sonraki 15 gün içerisinde arkadaşlar göreve başlamak zorundasın. İkametgahına atanırsan bir gün, ikametgahın dışına atanırsan 15 gün sonra göreve başlamak durumundasın. Evet, devlet memurlarıyla alakalı söyleyeceklerimiz de bunlar. Bazı çıkmış sorular var, onlardan da bahsedelim. Ben şöyle yazmakla zaman kaybetmeyelim diye arkadaşlar şöyle ben size bir göstereyim. Bakınız mesela sorunun bir tanesi şu anda görülüyor herhalde. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi devlet memurlarının ödevlerinden biri değildir diyor. Ödevleri, yani yapmak zorunda olduklarından bahsediyor. Neymiş? 2013 yılında çıkmış bu. Anayasa ve kanunlara sadakat var mı? Var. Amirin emrine uyacağız mı? Uyacağız. Mal bildiriminde bulunacağız mı? Bulunacağız. Askerlik hizmetini yapma var mı arkadaşım? Yok. Diyor ki askerlikle ilişiği olmamak diyor. Yani memurun askerlik hizmetini yapmış olması gibi bir zorunluluğu yok. Bizzat iş başında bulunma, evet o zorunlu. Askerlik hizmeti burada cevap. Bir başka soru mesela arkadaşlar. Diyor ki bak aşağıdakilerden hangisi diyor devlet memurları için öngörülen yasaklar arasında yer almaz diyor. Yasak.